Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölüm setinden kamera arkası Serkan'ın yepyeni görüntüleri geldi. Bildiğiniz gibi bugün Sen Çal Kapımı dizisinin 26. bölümü yayınlandı. 27. bölüm fragmanı çıktı. Eda ve Serkan evleniyor. Nihayet beklenen gün geldi. Bakalım 27. bölümde neler olacak? Heyecanla bekliyoruz. Fox TV ekranlarında cumartesi günleri yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerini Hande Erçel ve Kerem Bürsin paylaşıyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.